Hadi ya. 1, 2, 3.
Hadi ya. 1, 2, 3. Sola geç istiyorsan.
Sola atla.
Dur. Kornayla gidin. Sola atla. Bıraktılar.
Camını aç da duyalım. Kornaya bas. Biraz erken bastık ama. Oğlum çok erken atıyorsun. La 5500'de vites mi atılır? Bayılıyor diyorum sana. Aa, tuşa bastı, dörtte bastı diye.
Daha durağına geldim.
Olmadı. Biz 5-4 geliyoruz arkadan vites ata ata. Tamam.
Camını aç.
Dur. Gel.
Camını aç da duyalım. Kornaya bas sen. Biraz erken bastık ama. Oğlum çok erken atıyorsun. La 5500'de vites mi atılır?
Kanka 5500'de bir de bayılıyor diyorum sana.
Al tuşa bastın 4'e aldı bir de. Olmadı, biz 5-4 geliyoruz arkadan vites ata ata. Tamam.